Hadi seversen bas bas. Bas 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 bas, bırakma bırakma bırakma. Bırakma bırakma bas bas. <laughs> Ya ne olursun bas bas. Bas bas. Bas bas. Huzur verme, huzur verme. Ya abi. Çok iyi ya. <laughs> Çok iyi valla. Oo, ne kadar araba var ya maşallah var ya, Allah nazardan saklasın. Allah Allah eksikliğinizi göstermesin. Yani bu yani ciddi bir kalabalık var. Daha fuar alanına girmemize on dakika var ve on dakika önce yollar böyle komple kilit her yer. Ne olacak bilmiyorum. Hadi bakalım. Görüşürüz. Şu aradan çıkın. Aradan çık, ezilme. Ayağın çarpacak. Çekin. Tanju yavaş. Beyler aradan çıkar mısınız? Hadi aradan çıkın, bir şey olmasın.
Bak, bak bir şey olursa üzülürüm.
<laughs> Siktir git ilk de seni.
Manisa Salihli'de bizleri yalnız bırakmayan Farz Et ekibi kurucusu Ünal Turan.